Merhaba, ben Şefika. Teremyağ Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep birlikte sürpriz bir kek yapacağız. Bu kekimiz gerçekten inanılmaz. Kekimizin kırmızı olan kısmını hazırlamak için karıştırma kabımızı alalım ve üç tane yumurtamızı kabımızın içine kıralım. Daha sonra içine bir su bardağı toz şekerimizi ekleyelim. Mikser yardımıyla toz şekerle yumurtamızı kabarıncaya kadar çırpalım. Yumurta ile şekerimiz beyazlaştı, yeterince kabardı. Artık bu aşamada kekimize esas rengini verecek olan nar suyumuzu ve sütümüzü ekleyelim. Küçük bir karışana kadar karıştıracağız. Daha sonra içine unumuzu ve kabartma tozuyla vanilyamızı ekleyeceğiz. Evet, kekimiz homojen bir şekilde karıştı. Şimdi artık yağlı kağıt serilmiş tepsimizi buraya alalım ve bu karışımı tepsinin içine dökelim. Hafifçe kekimizi yağlı kağıdın her tarafına gelecek şekilde düzeltiyoruz. Bu aşamada kek tepsinizi alıp şöyle hafifçe zemine doğru vurursanız kek hamurunuz tepsinin her tarafına eşit olarak yayılmış olacak. Şimdi yüz yetmiş beş derece fırında aşağı yukarı bir on on beş dakika pişmek için kekimizi yolluyoruz. Evet hanımlar, kırmızı olan kekimizi fırından aldık. Şimdi e, birazdan bu kekimizi kalp şeklinde kalıplarla kesip şekillendireceğiz. Ama kekimizi rahatça şekillendirebilmek için başka bir yağlı kağıt yardımıyla keki önce bir ters yüz yapmak istiyorum ben. Bunun için öncelikle başka bir aynı boyutta kesilmiş yağlı kağıdı kekimizin üstüne kapatıyoruz. Ve iki ucundan tutup kekimizi ters çeviriyoruz. Daha sonra pişirmiş olduğumuz kattaki yağlı kağıdımızı üstünden sıyırarak alıyoruz. Bu kekimizi hafifçe soğumaya bırakalım ve kekimizin beyaz olan kısmını hazırlamaya başlayalım. Şimdi ikinci kekimizi hazırlamaya başlıyoruz. Bunun için üç tane yumurtamız var yine. iki su bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. Ve klasik keklerde yaptığımız gibi yumurta ve şekerimiz kabarıncaya kadar, beyazlaşıncaya kadar çırpıyoruz. Yumurtamız ve şekerimiz yeterince kabardı. Şimdi e, kekimizin esas lezzetini verecek olan e, yeni sırrımız Teremyağ Gurme Kaymaklı'yı e, kekimizin içine ilave ediyoruz. Bu kekte kullanacağımız ölçü iki yüz elli gram Teremyağ Gurme Kaymaklı. Zaten paketlerimizde iki yüz elli gramlık. Hepsini şimdi yumurta ve şeker karışımımızın üzerine koyuyoruz. Şimdi yeniden yumurta, şeker ve yağ karışımımızı çırpıyoruz.
Artık kekimizi e, tamamlamak üzereyiz. Bunun için ölçülü olan üç su bardağı daha evvelden elemiş olduğumuz unumuzu kasemizin içine boşaltıyoruz. Vanilyamızı, kabartma tozumuzu da ekliyoruz. Unumuz, e, yumurtamız, şekerimiz karışırken şimdi yavaş yavaş sütümüzü de ilave ediyoruz. Evet, şimdi kek karışımımızı da hazırladık. Kekimizin beyaz kısmı hazır. Şimdi kenara alalım ve aslında şu an kekimizin en heyecanlı, en eğlenceli kısmına geldik. Kırmızı kekimizi şöyle önümüze alalım. Kalp şeklinde de bir kalıbımız var bizim bugün kullanmak istediğimiz. Bu bugün bizim tercihimiz oldu. Siz isterseniz başka kalıplarla da şekillendirebilirsiniz. Ve kekimizden kalp şeklinde kalıbımızla parçalar keselim. Son kekimizi de kestikten sonra şimdi artık bu kırmızı keklerimizi kenara alalım, yavaş yavaş dizelim. Birazdan hepsi beyaz kekle buluşacaklar ve kesince bakalım içinden ne çıkacak. Kırmızı keklerimizi hazırladık. Ee, ve kek kalıbımızın içine Teremyağ gurme kaymaklımızı güzelce yağladık. İçine de bir kaşık un serptik ve daha sonra ters çevirip fazlasını sirkeledik ve kek kalıbımızı bu şekilde hazırlamış olduk. Bunu yaptığımız zaman kekimizi kalıptan ters çevirmek ve döndürmek çok daha kolay olacak. Şimdi beyaz olan kekimizi bir alalım ve kekimizi hazırlamaya, yerleştirmeye başlayalım. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Öncelikle e, kek kalıbımıza kek karışımımızın üçte birlik olan kısmını güzelce diziyoruz. Kekimizin her tarafına üçte birlik kısmın yerleşmesini sağlıyoruz. E, neden bunu bu şekilde önce koyduk? Çünkü birazdan bu kırmızı kekleri üzerine yerleştirdiğimiz zaman biraz hafifçe tutunmasını ve ayrıca ters çevirdiğimiz zaman dengeli durmasını istiyoruz. Şimdi esas önemli nokta. Bu kırmızı kalplerimizi kekimizin içine yerleştirmek. Normalde bu kalıbı servis ederken ters çevireceğimiz düşünülürse kalplerimizin kekimizden bu şekilde gözükmesini istiyoruz. O yüzden yerleştirirken bunu bu şekilde çevirip yerleştirmemiz gerekiyor. İlk kekimizi yerleştirdikten sonra kek kalıbımızı hafifçe çeviriyoruz. Diğer kekimizi de aynı şekilde yerleştiriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta keklerimizin arasında, kırmızı olan keklerimizin arasında boşluk bırakmadan yerleştirmeye çalışmak. Boşluk bırakırsak ne olur? Boşluk bırakırsak o aralardan beyaz kek karışımı çıkar ve kestiğimizde kırmızı keklerimizin tamamı bütün şeklinde gözükmeyebilir. Son kekimizi de Araya yerleştirdikten sonra şöyle hafifçe üstten bastırıp keklerimizi kırmamaya dikkat ederek kırmızı keklerin beyaz keke oturmasını sağlıyoruz. Şimdi artık kalan karışımı üzerine yayacağız ve daha sonra yüz yetmiş beş derece fırında pişmek için fırına yollayacağız. Şöyle hafifçe de zemine vurduk. Kek hamurumuzun kalıbımıza yerleşmesini sağladık. Şimdi yüz yetmiş beş derece fırında üzeri kızarana kadar ve kürdan testiyle kontrol ettiğimizde kürdana kek hamuru bulaşmadığını görene kadar aşağı yukarı elli dakikalığına fırına pişmeye yolluyoruz. Evet, kekimiz fırından çıktı. E, hafifçe ılıttık. Daha sonra üzerine pudra şekeri serptik. Kahvemizi de aldık. E, şimdi artık en heyecanlı kısma geldik. Dilimleyeceğiz ve daha sonra birlikte tadına bakacağız. Bakalım öncelikle içinden ne çıkacak? Kekimizi servis yaptık. Umarım siz de çıkan görüntüden memnun kalmışsınızdır. Bu ve diğer tariflerimiz için lütfen bizim YouTube kanalımızdan bizi izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Şimdi sizler için ben kekimizi tadıyorum. Teremyağ Gurme kaymaklıyla yaptığımız kekimizdeki süt ve kaymak kokusu eminim hepinizi de çok mutlu edecek. Herkese afiyet olsun.